Takım mental olarak sizin de ifade ettiğiniz gibi kötü durumdayken e, takımı devraldınız. Bu noktada iki tane oyuncunun özellikle son dönemde, son bir hafta on gün içerisinde eleştirilerin odak noktası haline geldiğini görüyoruz. Özellikle dün e, Mesut Özil ve İrfan Can Kahveci ile ilgili e, işte yönetimin de e, kendilerini istemediğine dair iddialar ortaya atıldı. Ben bir teknik adam olarak hem oyuncuların form durumu hem de Fenerbahçe'deki gelecekleriyle alakalı neler düşündüğünüzü çok merak ediyorum. Bunlar çok değerli oyuncular, kariyerlerini zaten anlatmaya gerek yok. Sizin görüşlerinizi merak ediyorum. Bu konuyla ilgili bir açıklamayı da aydınlatırsanız sevinirim.
Beni hepiniz tanıyorsunuz. Ben çok net, içimden geldiği gibi konuşan bir insanım. Rol yapmam. Yapamadım, hayatım boyunca yapamadım. Yapamam da zaten. Mesut dünya çapında bir oyuncu. Çok yetenekli bir oyuncu. Çok da düzgün bir insan. Kendisiyle dün konuştum. Görüştük. Bazı ufak tefek problemler olabilir. Biz Fenerbahçe ailesi olarak, ben de buranın eski bir futbolcusu, evladı olarak kendisiyle görüştüm. Samimi bir görüşmeye geçti. Kendisi de bundan çok mutlu oldu. Bence bundan sonra daha iyi olacak diye düşünüyorum. İrfan Can Kahveci'ye gelince, bugün bu ülkede kaç tane İrfan Can Kahveci var? Kaç tane İrfan gibi yetenekli oyuncu var? Bu oyuncularımız bizim oyuncularımız. Bunlara hepsine sahip çıkacağız. Mesut, İrfan, Muhammed, fark etmez yani bize. Tisserand, kim o? Nazım Sandane, hepsi bizim oyuncumuz. Hepsine ihtiyacımız var. Üç kulvarda gidiyoruz. Hepsi bizim değerimiz, değerli oyuncularımız. Değerli oldukları için buradalar. Onlar da bunun bilincinde olacaklar. Bu bilinçle bu sorumluluğu alacaklar. Hep birlikte konuşarak net bir şekilde, dürüstçe, samimi bir şekilde hep beraber birbirimize el vereceğiz. Bu elle burada elimizden gelen en iyisini yapacağız. Bilmem anlatabildim mi Volkan? Taraftarımızı mutlu edecek. Pozitif futbol gereği neyse onu yapacağız. Ha bu birden hemen düğmeye bastık da yapalım diye olacak işler değil. Bu işler zamanla, çalışarak, birlikte hareket ederek, birlikte oynayarak hem oyuncum gelişecek hem takım gelişecek. Ama bu yine söylüyorum, biraz sabır gerekiyor ama oyuncular kaliteli oyuncular, yüksek kaliteli ve kariyerli oyuncular. Çok fazla çalışamazsak da en azından teorik olarak, zaten şu an teorikte biraz statik antrenmanlar yapabiliyoruz. Çok fazla bir şey yapma şansımız yok. Onları yönlendirmeye çalışıyorum. Mesela Antalya maçı, örnek vereyim. Kompakt bir oyun ortaya koyduk. Takımımız iyi mücadele etti. Takım savunmasını iyi yaptık.
Hücum anlamında üretken değildik. Çok net doğru. Şut atamadık, pozisyona fazla giremedik. Ama siz de takdir edersiniz ki yedi sekiz tane oyuncumuz yoktu. Hasta ve sakat oyuncularımız var. Kendi mevkisinde olmayan oyuncularımız var. Bunlar geri gelecek. Bu oyuncularımız geri geldiği zaman o zaman daha farklı bir Fenerbahçe olacağını düşünüyorum. Yaratabileceğimi düşünüyorum. Bunun için de çok çalışıyorum. yedi gün sekiz gündür buradayım. Ben ve ekibim Samandıra'dayız. Hiçbir yere gitmiyoruz. Çalışacağız, çalışacağız, çalışacağız. Ben Fenerbahçeliyim. Elimizden geleni yapacağız. Ondan sonrası takdir ilahinin.